Moda bir yanı sanayiye ve teknolojiye, diğer yanı tasarım, sanat ve estetiğe uzanan çok özel bir sektör. Moda ve İzmir birbirine çok yakışır. Biliyorum ki geleceğin Türkiye'sinde ülkemizin ekonomisi bu beraberlikten çok büyük fayda görecek. Ülkemiz genç ve yaratıcı nüfusuyla bu sektörün dünyadaki önderlerinden biri haline gelecek. Hiç şüphesiz bu kendi kendine olacak bir şey değil. Her şeyden önce sektörün buna inanması, yatırım yapması, gerekli riskleri alması gerekiyor. Bizse İzmir'in yerel yönetimi olarak moda sektörümüzün koluna girip birlikte yürümeliyiz, önündeki engelleri kaldırmalıyız. Sektör paydaşlarımız, yani sizler önde, biz arkada, bu sektörü hak ettiği yere getirmek için elimizi taşın altına koymaya her daim hazırız. Sektörümüzle birlikte İzmir'i modanın önde gelen üretim merkezlerinden biri haline getirmekte kararlıyız. İşte bu nedenle önümüzdeki günlerde moda sektörünün kalbinin attığı üç değerli buluşmaya İzmir'de ev sahipliği yapacağız. Bugünden başlayarak Kasım sonuna kadar moda dünyası İzmir'de nefes alıp verecek. Tüm dünyadan sektör temsilcileri şehrimizde buluşacak. Ekonomik buhranın tüm ülke satına yayıldığı ve her sektörü, her haneyi derinden etkilediği bu süreçte fuarlarımız hepimize derin bir nefes aldıracak. Tüm engellere rağmen İzmir'in refahını büyütmek ve onun adil paylaşımını sağlamak için çalışmaya kararlıyız. Bu hedefe doğru yürümek bizim asli görevimiz. İzmir'in fuarlar şehri olma vizyonu bizim için bir cumhuriyet mirasıdır. Bu mirası yaşatmak, ikinci yüzyıla taçlandırarak taşımak için canla başla çalışan belediye şirketimiz İZFAŞ
Ve elbette İzmir tarımının gelişmesine çok çok büyük katkıları, değerli emekleri var. Her ikisine de çok çok teşekkür ediyoruz. Sayın Erdoğan Kulum, Mimar Kemalettin Moda Merkezi Derneği Yönetim Kurulu Başkanı'na, Sayın Başkanımıza bugünün armağanı hatıra plaketini ve değerli eşleri Sayın Efsun Sayın Hanımefendi'ye de çiçeklerini takdim ederler.
Sayın Başkanımıza bu gece için bize bu kadar desteğinden ötürü çok teşekkür ediyoruz. Lütfen alkışlar mıyız?
Rebosada del río, cantándole a la vida, airosa en el barranco, iluminada. Amores, será de mi norte venturosa, Por dulce, por eterna, por hermosa.
C'est proprement le La sourd.
Teşekkür ediyoruz değerli katkılarınız için. Sahnemize bizlerle kalmanızı arz ediyoruz değerli gelen Abiye'den ve Cinderella Gelinlik'ten Sayın Erdinç Karadağ geliyor. Sayın Hüseyin Aras geliyor. Evet, Sayın Balım da plaketleri takdim alıyorlar. Ve Camila Abiye'den için çok teşekkür ediyoruz. Ve H S Koza'dan Sayın Mustafa ekibine de teşekkür ediyoruz.